Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cemal Reşit Rey sahnesindeyiz. Saat yirmide her yıl düzenlenen Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi olarak değerli sanatçılarımıza ödül verdiğimiz bir gecede yine tekrar sizlerle birlikte buluşacağız. Heyecanlıyız. O zaman şimdi size e, hem resim bölümümüzün hem de sinema T V bölümlerimizin sergilerini göstereyim. Hadi o zaman. E, resim bölümü hem e, heykel çalışmalarıyla hem de pop art resim çalışmalarıyla bu gece katkıda bulundular. E, bu pop art çalışmada ikizimin Batuhan'ın çalışması.
Selam.
Ne haber?
İyi, az önce ses çıkmamış, tekrarlıyoruz.
Evet, tekrar çektik.
Ne haber, nasılsın?
Ama daha iyi oldu merdivenlerdekine göre, değil mi?
Ee, daha iyidir. Sen öyle diyorsan öyledir. Az önce de şeyi konuşuyorduk arkadaşlar. Bir öncekinde de Mimar Sinanlar Gecesi'nde çekmiştik. Çok sevmiştiniz. Çok edit gördüm ben.
Evet, evet, evet. Bakalım, güzeldi.
Güzeldi.
Nasıl buldun yeni sezonu, izledin mi?
Yeni sezonu izledim. Yani çok, evet.
Çok güzel değil mi? Hadi. Bu akşam da yine sekizde ödül gecemiz başlayacak. Şimdi yavaş yavaş toplanmaya başladık.
Bu akşam sekizde tozkoparan diyeceksin zannettim.
İzlemeyi unutmayın falan diyormuşum şimdi birden.
<laughs> İzlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Neler yapıyorsun peki? Dizi sezon finali verdi şimdi.
Ya ben biliyorsun hayatım düz geçmez.
Tatildeyiz bir nebze.
Hep action'lı.
Hmm, biliyorum.
Olmasa bile action'lı. <laughs> Öyle güzel geçiyor yani.
Güzel.
Sen nasıl geçiyor? Bitti biteli.
Bizim şimdi sınavlar falan bitti. Bir komisyon sınavımız var işte pazartesi. Ona hazırlanıyoruz. Onun dışında gezme tozma.
Tabii. O bitince hayat bitmiyor sonuç olarak. Hayat devam ediyor.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Falan bekliyoruz.
Evet. Bekliyoruz.
Görüşürüz. Ve Ne haber Dora?
Merhaba, merhaba. <laughs> Çok uzun zaman oldu zaten beraber böyle görünmeyeli. Çok bu gece için çok heyecanlıyız.
Evet.
Bayağıdır hazırlanıyoruz okulca. Ben çok heyecanlıyım. Ee, sahne olsun, her şey çok güzel.
Konser de olacak.
Çok güzel bir gece olacak.
Evet.
Ve çok mutluyuz gerçekten.
Heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım ya, bu kadar <laughs> söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Ne, ne kadar zamandır biz tanışıyoruz? Ne kadar zamandır tanışıyoruz?
Ya bir yedi, yedi yıl falan oldu biliyor musun?
iki bin on altıda Güldü Güldü'yle başladık.
Evet.
Şimdi aynı okulda devam ediyoruz okumaya.
Çok mutluyum.
Bu arada dizin de çok güzel gidiyor. Severek takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Gerçekten çok teşekkürler. Umarım böyle hepimizin bahtı açık olur. Ne diyeyim?
İnşallah.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok şıksın bu arada.
Çok sen de aşıksın. <laughs> Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Bugün çok güzel. Bekleyin, izleyin bizi.
Merhaba.
Ne haber?
İyiyim, sen?
Çok hoşsun yine.
Teşekkür ederim, sen de çok şıksın.
Teşekkür ederim. Aforozlar sofrasını izleyeceğiz birazdan. Ne düşünüyorsun?
Evet. Çok heyecanlıyım, sergiyi görmüşsündür.
Evet, gezdim. Çok güzel fotoğraflarınız var.
Sergimiz, teşekkür ederim, daha yayınlamadıklarımız da var.
Hadi bakalım.
Ee, sergimizin üstünden çıkan bir proje ve Havva, Adem ve Lilith'i anlattığımız bir dans ve aynı zamanda tiyatral dans tarzı bir projemiz.
Hı hı. Dans mı dedin?
Evet, dans ediyorum.
Şaşırmadım. Dans ve sen. Hadi bakalım.
Evet. Ve bakalım nasıl olacak, beğenecek misiniz merak ediyorum.
Ben heyecanla bekliyorum.
Teşekkür ederim.
sekizde değil mi yine?
sekizde.
Tamam. O zaman görüşürüz.
Bir mesele vardı. O yüzden çok konuşuldu. Her birinin oyunculuğunun ayrı ayrı aslında e, irdelendiği bir işti. İş olmaya devam ediyor. Önemli bir dizi. Büyük alkışlarla Kızılcık Şerbeti. Çok büyük alkış istiyorum. Ceren Karakoç ve Serkan Tınmaz. Büyük alkış istiyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sizi şöyle alacağım. Kalabalık bir kadroyla karşınızdayız. Siz kalabalık, şu anda siz kalabalık gelmediniz mi? Bakın biz böyle kalabalık geldik. Öncelikle Kızılcık Şerbeti'nin bu başarısının sırrı ne? Bunu sizden dinlemek isteriz aslında.
Ee, iyi bir hikaye, e, iyi bir kadroyla birleşince, arkanızda da dev gibi duran bir kanal ve yapım şirketi olunca söylediklerinizi söylemekten çekinmiyorsunuz.
Hı hı.
Ee, Sizin gibi köklü bir okuldan böyle bir e, ödül almak ve geleceğin sanatçılarından da böyle bir ödül almak bizim için çok kıymetli. Ben şu an çok heyecanlıyım.
Bizim için de.
Ee, Nursema karakteri benim için bir dönüm noktası ve bah noktasıydı. kırk yaşında bunu elde ettim. Ee, umarım sizin de hiçbir zaman için heyecanınız bu ülkeye dair ve mesleğinize dair bitmez. Ve sizinle de çalışma fırsatımız olur inşallah.
İnşallah.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Buyurun lütfen. Sizden de duygularınızı almak isteriz.
Ceren'in söylediklerine katılıyorum ben de. Buraya girdiğimiz andan itibaren arkadaşları gördük. Ee, ben, biz de güzel sanatlar mezunuyuz. Ee, hatırladım vallahi, bir yirmi sene önceki halimizi hatırladım. Yani şurada şu dekor değişirken, ışık sönerken hepinizin o yaşadığı heyecanı, yani müthiştiniz gerçekten. Ee, paylaşıyorum bütün heyecanınızı. Bu ödül için de gerçekten çok teşekkür ederiz biz. Ee, bizim için e, güzel bir sezon oldu. Biraz zor ama her şeyin içinde zorluk var. Ee, sonuç çok güzel oldu bizim için. İnşallah da böyle devam edecek. Ee, gerçekten bu ödülü de gerçekten canla başla çalışan ekibimiz, yapım şirketimiz ve kanalımız için onlar adına alıyoruz.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Ödüllerimizi takdim ediyoruz. Hem oyuncularımıza aynı zamanda Gold Film'in ayrı ödülü. Ee, Kızılcık Şerbeti izlemeye devam ediyoruz tabii ki. Çok da çok kocaman alkışlarla Mert Fırat. Büyük alkış istiyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Biz sizi bekleyelim. Siz buyurun, bir neler söylemek istersiniz?
Ee, ben çok çok teşekkür ediyorum genç arkadaşlarıma. Bu yolculukta bizi hiç yalnız bırakmadılar. Eminim salondaki birçok e, yine arkadaşımız, dostumuz da bu süreçte bize e, destek olmuştur. Ben hatta buradan görebiliyorum Murat Şenol. E, kendisiyle ilk filmimizde çalıştık. İlk filmin yapımcılarından, aynı zamanda yönetmenlerinden kendisi. E, Eraslan Sağlam'ı görüyorum yine burada, sağ olsun e, Mimar Sanatlar, Güzel Sanatlar Lisesi'nde Mimar Sinan'ın e, bizi öğrencileriyle birlikte harika bir şekilde örgütledi ve sanatla örgütlenmenin, bir arada durmanın değerini bir kez daha e, gösterdi ve bunun yaşı olmadığını da gösterdi, inisiyatif almanın.
Evet. Evet, aynen.
Yani yolu iyilikten geçen, yolu bu mücadeleden geçen ve Türkiye için kalbi atan herkesin e, bir noktada kesişeceğinden eminim. E, bu salon da öyle bir salon. E, eminim zaten Türkiye'nin her parçası öyle. E, o yüzden sadece böyle anlarda değil, her anda bir arada durabileceğimiz ve bir arada Türkiye için çalışacağımız e, imkanları buluruz hep beraber, daha iyi ortamları buluruz hep beraber diye. E, herkes adına ve sahada çalışan tüm arkadaşlarım adına, İhtiyaç Haritası Afet Platformu gönüllüleri adına alıyorum bu ödülü.
İnşallah.
Çok çok teşekkür ediyorum genç arkadaşlarıma.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Aslı Şafak'la işin aslı. Kocaman alkışlarla yılın Mimar Sinan'ı.
Ee, çok büyük bir onur. Bir kere öğrencilerin oylarıyla, e, özellikle de Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinin oylarıyla seçilmiş olmak çok büyük bir onur.
Gel yanıma sen.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
E, yani otuz yedi yıldır bu işi yapıyorum ve otuz yedi yıl daha her yerim sarkana kadar devam etmek istiyorum.
Maşallah diyelim mi otuz yedi yıl?
Doğrudan ayrılmadan kadın hakları, çocuk hakları, hayvan hakları ekseninde yürüyerek devam etmeye gayret ediyoruz.
Evet. Evet. İyi ki varsınız. Değil mi? Kocaman alkışlar yılın Mimar Sinan'ı Aslı Şafak Öküel. Çok büyük alkış istiyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum burada bulunan herkese. Bu mutluluğu ve geceyi paylaşmaktan ben de çok keyifli olduğumu söylemek isterim. Biz biliyorsunuz bu mesleği ödül almak için yapmıyoruz ama böyle ödüller gelince, hele böyle gençlerden, öğrencilerden, sizin gibi e, geleceğimiz diye düşündüğümüz insanlardan gelince tabii bu bizim için çok da önemli oluyor. Ruhumuzu okşuyor, iltifatlandırma ve takdir için tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Ama biz hepimiz biliyoruz ki bizim için esas ödül gönül rahatlığı. Hep çalışmanın, yorulmanın, üretmenin peşinden gidelim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben burada kalıyorum deyip imza gibi bir haberci kimliğiyle karşımıza çıktı. Kocaman alkışlarla yılın Mimar Sinan'ı Fulya Öztürk, kocaman bir alkış.
Gurur duydum, onur duydum burada olmaktan. E, hep insana değindiniz. Benim de çok sevdiğim bir söz var.
Evet.
Acı duyabiliyorsan canlısın, başkasının acısını duyabiliyorsan insansın diye bir söz var. Ben yani naçizane meslek hayatımda da hep bu sözü e, çok kendime rehber edindim. Aynı zamanda e, Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir sözü var. Gazeteci gördüğünü, duyduğunu, bildiğini samimiyetle anlatmalıdır. Ben de her zaman samimiyetle anlatmaya gayret ettim. Ee, çok teşekkür ediyorum layık gördüğünüz için.
Mimar Sinanları, Mehmet Şefi, büyük alkışlarla hoş geldiniz. Çok yoğun bir çekimin içinde. Şimdi sizi böyle alacağım. Şu an yoğun bir şekilde bir çekim var değil mi?
Evet, çekimden geliyorum şu anda ve buradan müsaadenle <laughs> ödül aldıktan sonra da döneceğim.
Çekimden geliyor. Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim. Ee, çocuklara bizi e, bu ödüle layık gördükleri için. Ben zanaatkarım.
Evet.
Sanatkarlardan zanaatkara ödül gelmesi benim için çok özel. Bu bir.
Bir alkış alalım mı?
Çok teşekkür ederim.
Ee, çünkü sanatçılar gerçekten e, iyi incelerler ve iyi okurlar. Onlar da bizi buna layık görmüşler. Benim iki ortağım daha var biliyorsunuz. Onlar gelemediler.
Evet, evet.
Ben
Ee, Somer şefimiz ve Danilo'yu böyle biraz şey oldu, keşke olsaydı ama çekimler yoğun. Buradan selam olsun.
evet, onlar adına bu ödülü alıyorum. Evet, biz kocaman bir ekibiz. Yaklaşık dört yüz kişiyiz. E, bu dört yüz kişi tabii ki e, montajından dış çekimine kadar çok kalabalık bir aileyiz.
Evet.
Herkesin emeğine sağlık. E, bu ödül de bizim setimizde çalışan arkadaşlarımız adına alıyorum. Ve size çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Mimar Sinan'ı, Yeşim Salkım. Alkışlarla. Hoş geldin. Bir sarılayım, bir sarılayım. Nasıl bir? Selim abi. Neler ne Allah'ım.
Oh.
Gittik mi doksanlara şu anda?
<laughs> Burada olmak çok heyecanlı ve çok güzel. Öncelikle buradaki bütün genç arkadaşlarımı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız çocuklar. Bizim ümidimiz gençlikte. Biz artık yaş aldık ve gidiyoruz. Çok çok büyük laflar etmek istemiyorum. Ben sanatçı bir babanın kızıyım. Asla sanatçı olmamı, bu mesleğe girmemi istememişti. Ama ne olursa olsun yüreğinizin sesini dinlemek tabii ki önemli. Ben de yüreğimin sesini dinledim. Edebiyat öğretmeni olmak çok istiyordum. Ama babam yollamadı. Şimdi pişman mıyım? Değilim ama tabii ki edebiyat öğretmeni olmak da çok isterdim. Bu arada şunu sadece size nasihat olarak söyleyebilirim. otuz iki yıldır bu işi yapıyorum. İki kız çocuğum var. Bir tanesi otuz iki yaşında, bir tanesi on iki yaşında. O da sanatçı olmak istiyor. Tıpkı sizler gibi ve sanatın içinde olmak istiyor. Sizlere tek nasihatım olabilir. Evlatlarıma da hep bunu söyledim. Köklerinize sahip çıkın. Köksüz bir toplum, toplum değildir. Eğer kökünüze sahip çıkarsanız, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyetine sahip çıktığımız gibi köklerinizi unutmadan yaşarsanız sanatın her dalında başarılı olursunuz. Ben Altın Portakal ödülünü almaya gidememiştim ama Mimar Sinan Lisesi öğrencilerinin ödülünü almaya geldim. Sizlere bir kere daha teşekkür ediyorum.
Bravo!
Bravo.
Ama ödülü takdim etmeden evet.
Evet, bu ödülü, bu ödülü dört ay önce İsiyas Otel'de kaybettiğimiz otuz beş tane öğrenci olan otuz beş tane Gazi Mağusa'da yaşamış Maarif Koleji öğrencileri ve otuz tane kaybettiğimiz rehberlik hocası, onların aileleri ve onlar için almak istiyorum.
Evet.
Onlar için ve onlara gönderiyorum. Onlar da sizler gibi son derece başarılı ve sporun, sporun şampiyonu olmuş evlatlardı. Maalesef vatanlarına dönemediler. Ruhları şad olsun. Edil'in ödülünü sadece onlar için almak istiyorum. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gözleri için sizlere Deli Mavi söyleyeceğim.
İşte bu.
Ama bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Ee, playback okumayı sevmiyorum. Müsaade ederseniz sizle beraber ben bu ricamı söyleyebilir miyim? Çok teşekkür ederim. Bu şarkı gerçekten benim hayatımdaki herhangi birine değil, Ulu Önder Atatürk'ün gözlerine yazılmış bir şarkıdır. Tam yirmi altı sene boyunca bunu söyleyememiştim. Artık gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene ve eski ve yırtık ve solgun ve durgun ama duvarımda bak atamam sevdalı resimleri. Söz değmedi değmez iki göz, sana yemin sana söz, kör olayım yalansa değmedi değmez yüzüme başka renkte iki göz.
Yılın Mimar Sinan'ı Ece Ünel çok büyük alkış.
Bir kere şunu fark ettim. E, oturup izlerken bu yetenek, bu gençlik, gözlerdeki gerçek pırıltı. Evet, evet. Pırıltının aslı gerçeği onlarda ve galiba dünyanın ihtiyacı olan her şey yetenekle vicdanın buluşması. Ee, Çok şey düşündüm bu gece. Yani burada izlerken e, olan biteni e, çok şey düşündüm.
Hı hı.
Orada hani işte birbirimizi görmekle ilgili.
Hı hı.
E, bu seçim sürecinde ve bir süredir şuna çok, yani siyasilerin tuzaklarına çok düşüyoruz. Çık böyle kendi mahallemizin çıkmaz sokaklarında kayboluyoruz. Ee, hani Aziz Nesin diyor ya, bir kağıdın ön ve arka yüzleri gibiyiz. Hep beraber ama birbirimizi hiç görmeden. Ee, düşmeyelim o tuzaklara. Çünkü e, Güney Afrika'da Sawubona diye selamlıyorlar birbirlerini. Seni görüyorum demek. Zaten hani artık düşünüyorum o halde varım değil de görülüyorum o halde varım çağındayız ya, devamlı elimizde şeyler.
Telefonlar.
Seni görüyorum yani e, çünkü işte insanın acısını insan alıyor. Bizim birbirimize çok ihtiyacımız var.
Net. Evet.
E, hele bu coğrafyada yaşıyorsak, böyle bir coğrafyada yaşıyorsak çok ihtiyacımız var.
Daha çok.
E, benim de e, tıpkı Yeşim Salkım'ın söylediği gibi e, Atatürk'ten e, o e, Falih Rıfkı Atay der ya, e, o bir çift mavi gözde gelecek zamanların rüyalarını görürdük diye.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.